Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalında linki var. Kazan Maç TV ile ortak paylaşım yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, lütfen videonun tamamını izleyelim. Kazanç sistemlerini anlayın. Bu sizler için çok önemli. Ekranda da zaten notlarını yazdım. Ekranda da maçı görüyorsunuz. Yeni seriye başladık. Bayram haftası olduğu için her bayramda, her özel günde, yılbaşlarında bildiğiniz gibi özel tahminler paylaşıyoruz. Katlama üyeliği ile alakalı yeni çalışma başlayacak. Yani yeni olarak sizler için yeni bir kampanya başlayacak. İşte sonuç olarak herkes aynı şeyi söylüyor. En iyisi katlama üyeliği. Şimdi katlama üyeliğiyle alakalı da zaten sizlere bilgi vereceğim. Ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar maçı sesli olarak veriyoruz. Lütfen atlamadan dinlerseniz kazanç sistemlerinde net olarak anlamış olursunuz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi son zamanlarda yeni çalışmalar yapıyorum. Bu yeni çalışmalar doğrultusunda gece gündüz bunlarla uğraşıyoruz. Bunlarla alakalı yeni sezonda çok büyük değişiklikler geliyor. İddiada da genel olarak büyük değişiklik geliyor. Şimdi bunlarla alakalı da zaten her gelişme olduğunda sizlere burada söylüyorum zaten. Ve söylediğimde kimse bunu daha önceden paylaşmamış olmasına rağmen bunun olacağını söylüyorum ve bu gerçekleşiyor. Yine yeni bir gelişme var iddiada. Bunlarla alakalı yeni çalışma çok yakında denemeleri, onların da denemeleri başlayacak iddiada. Zaten şu anda büyük bir çalışma var, büyük bir yenileme var. Çok farklı şeyler geliyor. Yakında yasal olmayan, Türkiye'de biliyorsunuz rulet var, İşte poker var. Bunlarla alakalı sanal olarak oyunları da yasal siteleri bu sene ekleyecekleri düşünülüyor. Bununla alakalı da izin istemişler. Bu gizli bir bilgi. Bunu da çok fazla konuşan olmuyor. Çünkü bunlarla alakalı çok farklı şeyler dönüyor. Bu yüzden de sanal oyunlardan uzak durun. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Sanal oyunlar arkadaşlar çok ciddi sizlere sıkıntı yaratır. Ve ben burada her zaman söyledim sizlere, ben maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Ben bir veri bilimciyim. Bu işlerin çok üstünde matematiksel işler yapıyorum. Bu bahsedilen sanal oyunları zaten yapan arkadaşlar, algoritmasını yapan biziz. Bunlarla alakalı çalışmalarda Bir soru vardı. İşte bu yeni oyunlar yükleniyor. İşte onlar oynanır mı diye. İşte en fazla gelen, işte gelmeyen, kazananlar vesaire. Şimdi arkadaşlar sanal olarak biliyorsunuz ki çeşitli şeyler var. Bunlarla alakalı yeni yeni eklemeler gerçekleşiyor. Arkadaşlar şimdi siz zannediyorsunuz ki mesela nasıl söyleyeyim, 100 kişi oynadı diyelim veya 10 kişi oynadı diyelim. 10 kişi oynadı, işte 10 tanesi daha fazla bastı. Yani rakam olarak, miktar olarak diğerleri daha az oynadı. Az olanlara parayı veriyorlar diye bir düşünce var. Bunu bir önceki videoda söyledim. Şimdi öyle bir şey yok. Nasıl yok? Şimdi az olana veriyorlar diyorum ama onu yanlış anlamışlar. Arkadaşlar şöyle bir algoritma kişiye özel tanımlanıyor. Yani herkesin kullandığı yapay zeka da şimdi biliyorsunuz ki geldi ve bunlarla alakalı sanal oyunlarda artık kişiye özel algoritma var. Yani herkes kendi sistemine tanımlanıyor ve kişiye özel olarak devam ediyor. Yani sizin bunda kazanma ihtimaliniz yok. Kazandım diyen yalan söyler. Bunlarla alakalı zaten her zaman müdahale var. Bunlarla alakalı. Bu nedenle de uzak durun. Bunu tekrardan genç arkadaşlar sormuş. İşte 10 bin kazanan var, 50 bin kazanan var. Arkadaşlar uzak durun. Bunu ben söylüyorum. Zaten beni de buradan çok iyi tanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kazanç sistemlerine alakalı olasılık kombinasyon sistemi ve diğer sistemlerle alakalı güzel kazançlar sağlıyoruz. Şu anda sadece çılgın oranla alakalı yeni biliyorsunuz ki ligler bitti. Olan liglerde Dünya Kupası ve diğer liglerde devam ediyor. Bunlarla alakalı biliyorsunuz ki yazları da zaten biz çok büyük kazançlar sağladık. Hiçbir zaman başarısız olmadı. Ve her zaman şunu söylüyorum. Devam edeceksiniz. Yani arkadaşlar düzenli bir şekilde devam ettiğiniz sürece önemli olan sizin haftalık kaybınız değildir. Haftalık kazancınız da değildir. Bunu her zaman söylüyorum. Önemli olan haftalık, 15 günlük, bir aylık, genel olarak toplam bir ayda ne kadar kazanmışsınız. Önemli olan budur. Kazanç sistemlerinde de zaten her seferinde bunu sizlere söylüyorum. Şimdi arkadaşlar yeni seriye başladık. Katlama üyeliği ile alakalı çok kişi istiyordu. Biliyorsunuz ki çılgın oranda yaptık. Diğer üyeliklerde yaptık. Genelde hepsinde biliyorsunuz kampanya yaptım ama bayrama özel bayram haftası Artık bu nedenle de şöyle bir şey yapıyorum. Katlama üyeliği biliyorsunuz ki haftalık 10.000 TL arkadaşlar. Katlama üyeliği haftalık 5000 TL'den veriyorum. Katlama üyelikleri zaten arkadaşlar seviye olarak biliyorsunuz ki seviye 2 ve seviye 1 sistemleri var. Şimdilik zaten seviye 1 ve seviye 2 aynı şekilde devam ediyor. Bir ayrım yapmıyorum bu bayram ayı olduğu için. Üyelik sisteminde de aynı şekilde seviye 1 ve seviye 2 aynı çıkan yüksek olanı veriliyor. Bunu da tekrardan sizlere iletmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda kampanya olarak 5000 TL'den çok kişi bununla alakalı bekliyordu zaten. Katlama üyeliği 10.000 TL'den 5000 TL'ye sizlere haftalık olarak katlama üyeliğini açıyorum. Ve katlama üyeliğini buradan sizlere de paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Katlama üyeliğini bilmeyenlere tekrardan buradan söylüyorum. Şimdi katlama üyeliği şöyle. Katlama üyeliği arkadaşlar genel olarak tercihler üzerinden devam ediyor. Örneğin 2 tercih veya 3 tercih veriliyor. Bazen 4 tercih oluyor. Yani tamamen çıkan riske göre değerlendiriyor. Örneğin çıkan tahmine ilk olan tahmin, az oranlı olan zaten ilk tahmin o oluyor. Yüksek olanlara, yani katlamada yüksek olanlara basıyorsunuz. Az olanı da daha çok oynuyorsunuz. Ki onlar eğer ki başarısız olursa diğer az oranlı olan sizlere kazanç sağlasın ve diğerlerinin de kaybını geri getirsin diye artık işte böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve kazanç sağlıyor arkadaşlar. Kazanç sağladığında ertesi günü katlama olarak tekrardan kazananla birlikte oynuyorsunuz. Örneğin 1000 lira oynadınız. 2500 oldu. 2500 ertesi gün o seriye basıyorsunuz. Tercihler zaten birinci tercih, ikinci tercih, üçüncü tercih, dördüncü tercih gibi gidiyor. Hangi tercih kazanmışsa ertesi gün o tercihi ertesi güne oynuyorsunuz. Çok basit. Şimdi arkadaşlar lütfen iki kanalda abone olup beğeni atmayı unutmayın. Şimdi yeni seride zaten herkes de katlama üyeliğini görmeyenler tekrardan görmüş olacak. Katlama üyeliği zaten sizlere bahsettiğim gibi daha önceden de zaten paylaşım yapmıştık. Tekrardan istek üzerine tekrardan bunlarla alakalı tekrar sizlere kampanya yapıyorum. Aynı şekilde ekranda zaten görüyorsunuz tahmini arkadaşlar. Belçika Hollanda karşılaşması. Arkadaşlar Belçika Hollanda karşılaşmasını MS2 ilk tercihtir. İkinci tercih MS2 2.5 üst, pardon 1.5 üst, 2.5 üst şeklinde Eğer ki sürpriz aramak isteyenler olursa da 3.5 üst 4.5 üst sürpriz olarak değerlendirme yapabilir. Ama her zaman söylüyorum, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Eğer ki oynarsanız yüksek olanları daha riske girmek isterseniz katlama üyeliğinde her zaman söylediğim gibi tekrar ediyorum. Şimdi de MS2 ilk tercih, ne kadar oynarsanız onları da kurtaracak kadar MS2'ye tekrardan oynayın ki eğer onlar gelmez ise yüksek. Bazen biliyorsunuz ki Kazakistan maçından örnek verelim arkadaşlar. Kazakistan maçı bizde işte 1.5 üst, 2.5 üst, 3.5 üst çıktı. 3.5 üste kadar verdik. Ama ne oldu? Maç alt bitti. Deplasman 1-0. Şimdi o yüzden de bunu bu şekilde yapın. Bunu özellikle sizlere söylüyorum. Bunun dışında arkadaşlar diyelim ki maçta gol yok. Yani maç 0-0 Kazakistan maçı gibi nasıl 10'da 12-13 oranı yakaladık. 0-0 arkadaşlar direkt MS2'ye hemen alabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Canlı olarak, ekstra olarak da canlı olarak da değerlendirin arkadaşlar. Tahminler bu şekilde. Şimdi biraz evvel bahsettiğim gibi katlama üyeliğinde özel kampanya yaptım. Sizlere bayram haftası bununla bekleyen çok kişi vardı. Katlama üyeliği 5000 TL'den arkadaşlar açıyorum. Ya aynı şekilde Cuma'ya kadar süre, Cuma gününe kadar sizlere üyelik için tekrardan açtım. Kampanya olarak ondan sonra normal 10.000 TL'den devam edecek. Onun dışında arkadaşlar kale tahminimiz var. Kale tahminimiz haftalık 4000 TL. Olası kombinasyon kazanç sistemi sizlere son bir haftada paylaştığımız güzel kazançlar sağlanan. Olası kombinasyon kazanç sistemi de arkadaşlar haftalık 15.000 TL. Onu da biliyorsunuz. Zaten 12 tane sizlere hazır kayıt kuponu gönderiliyor. O kayıt kuponlarını sizler tıklayarak oynuyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar çılgın oran. Çılgın oran seviye 2'de haftalık 25.000 TL'den devam ediyor. Şimdi her zaman söylediğim gibi açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Lütfen arkadaşlar sadece o an üye olacaksınız yazın. Onun dışında rahatsız etmeyin. 700 üzeri kanıt videosu var. Kazanmış videolara bakabilirsiniz. Her kazanmış videonun da geçmişteki arkadaşlar bir öncekinden gerçekliğini dinleyerek kontrol edebilirsiniz. Gerçekliğini hepsi zaten her zaman şeffaf, sizlere burada kanıtladık. Katlama üyeliğiyle alakalı da zaten genel olarak topluluk bölümünde de geçmişte de var, her zaman paylaşıyoruz. Oradan da bakabilirsiniz. Yani arkadaşlar Genel olarak bunu yani herkes yapıyor. Yani bir şeyden emin değilseniz girersiniz arkadaşlar, bir bakarsınız kuponlara. Bunlar kazanmış, bir önceki videodan da dinlersiniz. O maçlar verildi mi? Bu kadar basit. Onu yapmak istemiyorsanız, yeni gelenler için söylüyorum bunu. Onu yapmak istemiyorsunuz da videoları izlersiniz. Net olarak maçları anlarsınız, dinlersiniz. Nasıl bir sistem uygulanıyor. Bu sistem doğrultusunda bakarsınız, ona göre gelmiş mi, kazanmış mı? Bu kadar. Yani bilip bilmeden farklı şeyler yapmayın arkadaşlar. Yani bazen çünkü oluyor. Yani ben istemiyorum öyle şeyi. Bazıları mesela yazıyor işte üyelik nedir, ne nasıldır, ne kadardır, bilmem nedir. Ben söylüyorum, ben üyelikleri, bilgilerini hiçbir şekilde WhatsApp üzerinden, diğer Telegram üzerinden, Instagram üzerinden vermiyorum arkadaşlar. Burada zaten açık açık söylüyorum ve her zaman söylüyorum. Burası kazanç sistemi kanalı. Kazanç sistemleri bir yatırım aracıdır. Her zaman bunu söylüyorum. Normal tahmin gibi değil. Bunu her zaman söylüyorum arkadaşlar. İleriye dönük arkadaşlar. Yani günübirlik oyna kazan bitti değil. İleriye dönük. Yani hayatınızın sonuna kadar bu sistemi uygulayıp ve oynayabilirsiniz. İnşallah biliyorsunuz ki uygulamalarla uğraşıyoruz. Uygulama işte inşallah başlarsa uygulamadan daha güzel olacak her şey. Açıklama kısmında arkadaşlar Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen sadece üye olmak istiyorum. Ona göre bilgilendirme sizlere yapılıyor. O an üye olacaksınız. Ödemenizi yapıyorsunuz. Sisteme dahil oluyorsunuz. Ondan sonraki tahminlerde sizlere gece otomatik aynı anda herkese aynı anda gönderim yapılıyor. Değerli arkadaşlar, lütfen söylediklerimi dikkate alın. Ekranda da zaten her zaman bunu söylüyorum. Lütfen dikkate alın. Ben her zaman söylüyorum. Kazanç sistemlerinde başka herhangi bir işte siteye girip başka bahis yapmayın. Her girdiğinizde canınız yanar. Zaten onların da istediği aktif olmanızı istiyorlar sitelerde. Nedeni budur. Söylediklerimi dikkate alın her zaman arkadaşlar. Önde olursunuz yani hiçbir zaman arkada olmazsınız. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.